Ülkemizin saygın sendikalarından Lastik İş'e bağlı Başiskele sahilde faaliyet gösteren beş yıldızlı otelin havuz başında düzenlediği yeni konsept sahilin ilgi odağı oldu. Tesisler Genel Müdürü Elif Türk Yılmaz Keskin T V kırk bir kameralarına yeni konseptin ayrıntılarını açıkladı.
Başiskele sahili Mışır'ın otelinin havuzunda farklı bir konsept uygulamışsınız Elif Hanım. Buyurun.
Evet Ahmet Bey, Trip by Wyndham İzmit otelimizde e, açık havuz e, sezonumuzu açtık. E, projesini e, düşündüğümüz e, Gulf Pool Bar'ı hayata geçirdik. Hem konaklama müşterilerimize hem de dışarıdan halkımıza e, alkollü, alkolsüz kokteyllerimiz, içeceklerimiz, enfes e, tatlarımızla gece saat sıfır ikiye kadar hizmet vermekte.
Son günlerde akülü araç sayısının artmasıyla beraber ana ve ara yollarda tesislerde araç şarj istasyonlarının sayıları artıyor. Otelin havuz bölgesinde bulunan dinlenme bahçesinde araç akü şarj istasyonu vatandaşlara hizmet veriyor.